Arkadaşlar bugün sizinle beraber sayı bulmaca oyunlarımızı seviyelerine göre oyunlarımızı oyunu nasıl oynanacağını göreceğiz. Birinci seviyemizde daha basit ve kare ve satır sütun sayıları daha düşük olan herkesin yapabileceği bir seviye. Önce bir kuralını hatırlayalım. Buradaki artı bir sayının bir tanesinin doğru yerde olduğunu gösteriyor sütun satırlarımızda. Artı bir tekrar doğru olduğunu, eksi 2 ise sayının iki tanesinin var olduğunu ve yerlerinin yanlış yerde olduğunu gösteriyor. Artı 3 de üçünün de doğru yerde olduğunu gösteriyor. Hemen bakarsak yukarıdaki satırla alttaki satırda ortak olan iki tane rakam var. Dikkat ederseniz 7 rakamı. Demek ki artı 1 burada doğru yerdeyse o zaman 7 doğru yerde. Artı 1 tekrar buradaki 7'nin doğru olduğu yerde gösterdiği için demek ki buradaki ortadaki sayımız yani 7 olacak. Bunu 7 olarak yazıyoruz arkadaşlar. Evet. Buradaki eksi 2'ye baktığımız zaman demek ki 8 ile 9'un yeri yanlış yerde. Yani yerlerini değiştirmemiz gerekecek. 8'i başa alacağız. 9'u da 3. rakam olarak yazmamız gerekiyor. Görüldüğü gibi 879 bize bu oyunumuzun cevabını veriyor arkadaşlar.